Teknoloji ne kadar da hızlı ilerliyor değil mi? Ama inanın teknolojinin bu kadar hızlı ilerlemesi sayesinde artık doğan bir çocuğun yaşam beklentisi seksenlere hatta doksanlara doğru uzamaya başladı. Ama şöyle düşünüyorum ben, hani işte teknolojinin sayesinde çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, bilgisayarlar, e, her şey, hatta robotlar bile ya sonuçta insanı taklit etme üzerinden yola çıkıyor.
Robot dediniz de hocam aklıma geldi. Robot Sofya vardı. E, vatandaşlık verilen ilk lisanslı robot.
<laughs> Doğru.
E, hatta anne olmak istiyorum gibi bir <laughs> şey vardı. Olabilir mi?
Ya işte yani duygu, insan duygusu tabii çok farklı. Bir de ne olursa olsun insanı ne kadar taklit etsen de o kadar uzun yaşamaya devam eden, çalışmaya devam eden bir makineyi herhalde yapmak çok zor olsa gerek. Ya düşünsene mesela arabalar var. Araba motoru neredeyse yani yüz kırk kilo falan, yani o makineyi çalıştırmak için inanılmaz büyük makineler inşa ediyorsun. Ama topu topu şurada göğüs kafesimizin içinde yer alan ve bir yumruk büyüklüğünde olan, topu topu da işte iki yüz dört yüz gram ağırlığında olan bir kalp günde yüz bin kere atmaya devam ediyor ve günde yedi bin beş yüz litre kanı da pompalıyor. Yani insanı taklit etmek o kadar da kolay değil bence.
Kalp dediniz de ben de başka yerlere gittim. Böyle bir duygusallaştım. <laughs> Evet, bir de o boyutu var, öyle değil mi hocam yani? Bir de o duygusal boyutu var.
Evet.
Bugün yine Adım Adım Sağlık'ta Adım Adım Sağlık konuşacağız. Şahane konularımız var. Malum kış geldi. Yine bizim konularımızdan en önemlilerinden bir tanesi de biraz önce programa başlamadan önce böyle <coughs> falan yapıyordum.
Öksürük.
Murat Hocam dedi evet bugün seni ilgilendiren bir konu var. <laughs> Göğüs hastalıklarında öksürüğü konuşacağız ve tabii ki benim sizin hocam çocuklar artık büyüdü.
Evet.
Benim bir tane ufaklık var.
Evet.
Ee, ilkokula gidiyor. Okul açılır.
Sen pür dikkat dinleyeceksin.
Açılır açılmaz hemen öksürük başladı, hastalıklar başladı. Çocuk hastalıklarını ve öksürüğü bugün konuşacağız.
Yürürken bir anda gözünüze bir cisim girse hemen ne yaparsınız? Elinizi gözünüze götürürsünüz, göz kapaklarınızı kapatırsınız veya hiç fark etmeden elinizi sıcak bir şey değdiğiniz anda ilk yapacağınız tepki elinizi oradan çekmektir. Çünkü daha fazla zarar gelmesini engellemek istersiniz. Aslında bunlar bilinçli yaptığımız hareketler değildir. Bunlara refleks diyoruz. Düşünmezsiniz hani elimi daha fazla orada tutarsam yanacak, o yüzden hemen geri çekmeliyim diye.
İşte öksürük de solunum sisteminin bir refleksi aslında. Solunum sistemini bir ağaç gibi düşünebilirsiniz ve bu büyük ağacın aslında inanılmaz bir filtreleme sistemi var. Daha burundan itibaren solunum sistemi tüm yolu boyunca aslında çok ufak tüycükleri olan hücrelerle kaplı. Ve bu hücreler sürekli hareket halinde, o hücrelerin üzerindeki tüycükler sürekli hareket ediyor ve içeri giren bir şey varsa onları dışarı atmaya çalışıyor. Aynı zamanda bu hücrelerin üzerinde bir sıvı da var. Yani bir halı gibi düşünürseniz aslında halının tüycükleri hem hareketli ama halıyı temizlemek için biraz da hani suyla ovalamanız gerekir ya. İşte solunum sistemi de böyle çalışır. Ve solunum sistemine dışarıdan yabancı bir cisim girdiği anda buna tepki vermek ister. O yüzden ilk yapacağı şey mutlaka öncelikle daha fazla girişi önlemek için ses tellerinin kapatılması, derin bir nefes alınması ve bütün solunum kaslarının ani kasılmasıyla birlikte içeri giren o cismi hava yollarından uzaklaştırmaktır. Yani öksürüktür. Burada aslında o kadar yüksek bir basınç sağlar ki organizma adeta seksen kilometre bölü saat, yani saatte seksen kilometreden çok daha yüksek bir hızla o cismi dışarı atmaya çalışır. Yani aslında bu bir koruma refleksidir. Ama öksürük bazen tüm geceyi derde sokan bir problem de olabilir, uykunuzu bozabilir ve çoğu kez de hastalıkların habercisi olabilir. Normal refleksin dışında öksürüğü ne zaman bir hastalık belirtisi olarak tanımlamak lazım?
Aslında öksürüğü zamanlamaya göre sınıflandırmak en doğrusu hastalık tanımı için. Yani ilk üç hafta bir hastalık sürecinden geçiyorsanız öksürmek aynen tanımladığın gibi mikrobun dahasını dışarı atabilmek için, akciğerleri belki koruyabilmek için e, ve sistemik olarak hastalığın yayılmasını engellemek için bir kendimizi koruyan bir sistem. Ama ne zamanki öksürük üç haftayı aşkın, yani üç sekiz haftaya ulaşan bir sürede her gün hayatımızın içinde ve günlük hayat kalitemizi bölen şekilde, hatta uykumuzu bölüp gündüzümüzü de yorgun ve bitkin ve yine hastalık devam ediyormuş gibi de, e, sürdürdüğü zaman işte o zaman öksürük şikayet olmaktan e, bize sorun olmaya başlıyor.
Kış gelince hemen korkuyoruz. Mevsim <laughs> değişikliği olunca öksürmeye başlıyoruz diye. Neden öksürüyoruz? Niye öksürüyoruz? Bir de bu öksürük dediğiniz gibi Murat Hocam biraz önce geceleri niye fazlalaşıyor?
Evet. <laughs>
Şimdi aslında kış diye başladığınız soruya kışın daha sık öksürüyoruz. Çünkü viral enfeksiyonlar, yani havanın soğumasıyla beraber zaten influenza adıyla çok sık bildiğimiz, Covid'le hayatımıza yeni bir şeyin eklenmesiyle artık çeşitliliği çok artmış pek çok virüs dünyası Havamızın en etken e, materyali olmaya başlıyor. Dolayısıyla da hastalıklar geliyor. Hastalıklarla beraber, yani viral enfeksiyonlarla beraber öksürük mevsimini biz Ekim ayı ile beraber işte kış süreci boyunca açık bulunduruyoruz artık. Öksürmeye açık bir hale geliyoruz. Ee, tabii eş zamanlı olarak da e, yine alerjisi olan kişileri uyarmak ve bildirmek gerekiyor. Ev tozunun da en aktif olduğu mevsimler bunlar. Dolayısıyla kendi geçmişinde, özel öz geçmişinde alerjik bir yapısı olan kişilerimiz de daha uzun öksürür buluyor kendilerini bu mevsimlerde.
E peki şöyle dedik, şimdi mesela öksürük aslında bir savunma mekanizması dedik.
Evet.
Yani ne zaman öksürüğü kesmek lazım?
Hı hı. Ee, çok güzel bir soru çünkü hemen kesmek istiyor herkes ama
Evet.
Kesinlikle.
şöyle, evet haklısınız, yani yaşayan bilir, evet öksüren kesmek istiyor ama biz hekimler olarak onu izlemeyi, hani yavaş yavaş geçerken e, izlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü bizim için üç haftaya kadar bir şikayet, üç sekiz haftaya kadar da izlenmesi gereken bir şikayet olarak kalıyor.
Hmm. Hmm.
Ne zaman ki bir buçuk iki ayı geçiyor öksürük, işte o zaman da incelemek gerekiyor. Dolayısıyla aslında biz ona bir süre tanıyoruz hekimler olarak. Ee, ne zaman kesilmeli? Özellikle e, işte üç sekiz hafta aralığında insanlar dayanmakta zorlanmaya başlıyor. Çünkü kendileri bedenen iyi hissediyorlar ama öksürük kalıyor. Ve öksürük özellikle geceleri, çünkü erişkinlerde ve çocuklarda öksürüklerin çok büyük bir çoğunluğu eğer viral enfeksiyonlara veya enfeksiyonlara bağlıysa geniz akıntısına bağlı oluyor.
Hmm.
O da gece biz pozisyonel olarak kendimizi dikey pozisyondan yatay pozisyona aldığımızda, demin Murat'ın çok ayrıntısıyla ve çok net anlattığı o havanın geçiş yolu, işte o geçiş yolundan akan sekresyonlar gece nefes borumuza
Boğazda birikiyor. Hmm.
Yani halkın, ben bir halk olarak, bir vatandaş <laughs> olarak, <laughs> bir izleyici olarak böyle yatınca e, akıyor değil mi?
damlıyor. Evet.
Böyle öksürtüyor. Yani diyoruz yani yastığı düzeltelim, çocuklarda da çok oluyor, bizlerde de çok oluyor.
Aynen öyle. Hı hı.
E, yattığın zaman böyle öksürmeye başlıyorsun.
Şimdi
E, o zaman burada biraz mekanik bir şeyden bahsediyorsun.
aynen.
Mesela öksürük şurubunun burada ne kadar koruyuculuğu olabilir ki?
Şimdi öksürük şurupları da kesecek miyiz yoksa oradaki sekresyonu sulandırıp daha böyle çözelti haline mi getireceğiz? Onları genelde sabah almak, hani beden çalışırken öksürük şuruplarının faydasını veya etkisini gözlemek çok daha değerli ama gece için mekanik olarak pozisyonu düzeltmek e, hayat kurtarıcı olabilir. Daha yani yatma pozisyonuna geçmeden bir kırk derece eğimle e, kendinize bir yatış pozisyonu hazırlarsanız ve yan yatarsanız, yani sırt üstü de öksürten bir durum.
Hmm.
Genelde sağ veya sola yatış pozisyonuyla o birkaç geceyi e, geçirmek en azından uyku sağlığınızı, yani uyumamız gerekiyor sabaha da zinde uyanmak için, o sağlık için gerekli olan bir parçamızı da kazanmamız gerekiyor uykuyu.
Evet.
Uykuyu bize sağlayabilir.
Çok merak ettiğim bir şey var.
Hı hı.
İki değerli hocam yanındayken, yanımdayken sorayım. Öksürük şurubu içince daha çok öksürüyorsun.
<laughs> İşte hangi şurubu seçtiğine bağlı aslında, değil mi?
Neden?
Evet, evet ve
Yani çabuk öksüreyim bitsin diye mi acaba öksürük şurubu, yoksa ya ben her kendim olarak çocuğuma da verdiğimde ama özellikle kendimde öksürük şurubu içiyorum, daha çok öksürmeye başlıyorum.
İşte orada bir dediğim gibi hastalığın akut anı, yani yaşanan anı iki üç hafta. Oradaki şuruplar öksürtebilir, hani böyle insanı ve çocuğu boğar gibi gelebilir ama sonra üçüncü haftada kesiliyorsa artık zaten şuruba ve ek şey ilaç yok. Ama üç sekiz haftayı uzayan öksürüklerde mutlaka ve mutlaka yardım alın.
Bir de şöyle bir şey yok mu Elif Hocam? Yani sonuçta öksürük şurubu dediğimiz zaman aslında sekresyonu, yani salgıyı arttıran şuruplar da var. Direkt öksürüğü beyinden kesmeye çalışan şuruplar da var.
Evet.
Yani etki mekanizmaları farklı.
Etki mekanizması.
Onu bilmeden hadi bir öksürük şurubu alalım dediğimiz zaman o belki de dediğin gibi salgıyı arttırdığı için öksürüğü arttırıyor.
Evet. Aynen öyle.
Benim öyle oluyor işte. Ben daha çok öksürük şurubu içmeden e, başka ilaca geçmeye çalışıyorum.
Aynen. Yani doğal yöntemler, daha doğrusu doğal koruyucuları açtıktan sonra hani bol sıvı alma.
Ha, onlar ne? Onları bir sayalım.
Evet, yani
Yani evde mesela yapılabilecek şeyler neler?
Evet.
yani çünkü e, şuruplarla ilgili şu var, kimyasal madde, e, işe yaradığı çok şey var, ben de kullanıyorum ve kullandırtıyorum ama sonuçta o da mide bulantısı yapıyor, o sırada zaten bir sürü şikayetiniz var, reflünüz varsa o artıyor, o da öksürük yapıyor. Yani o yüzden minimum minimum e, şey destek ama e, ev koşullarını mesela düzeltmek çok daha faydalı olabilir. Bunlar basit şeyler. Evin havalandırılması, mesela kuru bir ev olabilir, kalorifer ısıtmalıdır, yerde ısıtmalıdır.
Hmm.
Bunlar çok sağlığa uygun değil. Hani mutlaka dış havanın da içeri girmesini, nemlenmesini istiyoruz.
Nemlendirme, değil mi?
O yüzden evin nemli olması lazım. Yani kışın nem düzeyini doğru tutturmak lazım. Sigara hani zararlı, sadece zar- sağlığa değil, hani toplum sağlığına da zararlı, oda havası ve yaşam alanımıza da zararlı.
Sağlığa zararlı zaten. Doğru.
Evde sigara içen bireyler varsa hani kişisel olarak da tabii bırakmaları önceliğimiz ama yapamıyorlarsa da ev ortamını sigara dumanından bağımsızlaştırmak çok önemli diye düşünüyorum. Yine ev tozuna dikkat çekiyorum çünkü Covid döneminde de evde kaldığımız süreçte öksürükler çok arttı. Bu sefer alerjik patern çok hareketlendi.
Hı, hı.
O yüzden evde özellikle yatak odalarımızdaki hijyen, e, sağlık çok önemli. Yani orada e, bazalı yatakların kullanılmaması, böyle peluşlu oyuncakların çocukların odasında bulunmaması, e, mümkün mertebe hep camın hafif aralık bırakılması gibi böyle çok temel önlemler alınarak da e, solunum sağlığımız sadece öksürük değil korunabilir.
Peki bir şey diyeceğim. Elif ya bak bu dönemde özellikle işte grip falan arttı ya.
Grip sonrası kalıcı öksürükten insanlar çok şikayet ediyor ve hayat kalitelerini de bozuyor.
Hı hı.
Yani.
Tik gibi değil mi? Böyle refleks gibi.
Evet, kuru öksürük mesela devam ediyor mu?
Evet.
Sen de poliklinikte çok sık görüyor musun bu şikayeti?
Çok sık görüyoruz. Özellikle o işte aralığa dikkat edelim. Yani üç sekiz hafta hastalık bitti ama öksürük kaldı ve bir aydır öksürüyorum şikayeti çok yoğun.
Yani ne yapması lazım o kişilerin?
Ee, şimdi orada mutlaka bir doktor yardımı alması lazım. Çünkü devam eden geniz akıntısı olabilir. Eğer pozisyon vererek kendine veya ev ortamını düzenleyerek geçirmiyorsa artık hava yolunun iç yüzeyinde senin demin hani sanki bir sıvıyla örtülü e, ve halı dediğin alanda bir aşırı inflamasyon, yani iltihaplı bir hal kalıyor.
Hmm. Halı dedik. İltihap bir.
Fakat o bir antibiyotik tedavisiyle geçecek bir iltihap değil. Bedenin orada birikmiş aşırı hassasiyeti. Yani e, o kadar hassas ki konuşurken uzun süre konuşunca öksürmeye başlıyor.
Hmm.
Gülerken öksürmeye başlıyor gibi gibi.
Evet.
Onu da daha çok kortizon içerikli ilaçlarla, yani bunu tablet olarak öncelikli tercih etmiyoruz ama inhaler, yani sprey şeklinde formlarımız var. O tip desteklerle iyileştirmemiz e, ve yatıştırmamız çok mümkün. Bu kısım hastalık değil. Sadece bedende kalan izleri ortaya çıkardığı öksürükler oluyor aslında.
Elif Hocam, çok öksürdüğümüz zaman da öksürük şurubu da kesmeyince, devam ediyorsa öksürüğümüz, hemen diyoruz ki antibiyotik almalıyız.
Hı hı.
Evet.
Doğru mu?
Bunu yapmayın. <laughs> Bunu bazen hekimler olarak biz de yapmak zorunda kalıyoruz ama yapmak zorunda kalınca veriyoruz. Çünkü uzayan öksürüklerde antibiyotik zaten artık görevini genelde tamamlamış oluyor. Orada dokuda kalan izleri bizim takip etmemiz, yani burun akıntısı kaldıysa ona lokal tedavi vermemiz. Genizde bir sıkıntı varsa ona sprey vermemiz. Reflü dediğimiz mideden gelen geriye kaçış konuya eklendiyse o zaman mideyle ilgilenmemiz gerekiyor. Yani antibiyotik sıralamada en sonda.
Elif Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben
Ağzınıza sağlık.
Bugün e, öncelikle Elif Hoca'yı ağırladık ve bu konuşma sonucunda benim aldığım not açıkçası İpek şu.
teşekkür ediyorum.
Özellikle ilk üç haftadan sonra üç ile sekizinci haftalar arasında öksürüğünüz devam ediyorsa, inatçıysa, hayat kalitenizi bozuyorsa lütfen bir doktora gidin. Çünkü orada ihtiyacınız olan şey hani belki de bir doktorun size edeceği reçete olabilir.
Ve geçmiyorsa öksürüğünüz antibiyotiğe hemen başvurun.
Evet.
Gelişmenin gerçek anlamı çocuğun konuşma becerisi, ifade dili, hareket dili, beyin gelişimidir. Gelişim iyi olmadan çocuğun büyümesi iyi olmaz. Çocuğa ilk beş yılda yapılan yatırım en karlı yatırım aracı.
Havale dediğimiz ateşli nöbet ve özellikle erkek cinsiyette daha fazla risk. Beyin de aslında ciddi etkiler yapabiliyor. Konuşan çocuk her zaman iyidir.
Herhalde birinin alabileceği en güzel haberlerden bir tanesi de anne oluyorsun ya da baba oluyorsun haberini almaktır. Ama tabii ki o süreç bittikten sonra ve bebeği kucağınıza aldığınız zaman adeta onun yükünü omuzlarınıza da almış oluyorsunuz ve bir ömür boyu da taşıyorsunuz. Çocuğunuz hastalandığı zaman hemen endişe ediyorsunuz. Ne yapmam gerekiyor, ne etmem gerekiyor, ne zaman doktora götürmem gerekiyor? Bu endişelerle o yıllar geçiyor ve sonrasında da hep şunu düşünüyorsunuz. Ya evet, çocuğumu belki fizik olarak iyi yetiştirdim ama ruhsal olarak ne kadar iyi yetiştirdim? Ruhsal olarak ne kadar kendi ayakları üzerinde duracak kadar güçlü kılabildim? Hani anne baba olmanın sorumluluğu da hep böyle devam ediyor zannediyorum. Aslında çocuk gelişimiyle ilgili dikkat çeken noktaları şöyle hızlıca bir toparlasak Reyhan Hocam, neler derdiniz?
Evet. Teşekkür ederim hocam. Öncelikle burada gelişim ve büyüme nedir? Çok sık aslında yanlış anlaşılabiliyor, yanlış söylenebiliyor. Ee, büyüme demek aslında çocuğun büyümesi demek, kilo ve boy olarak gelişmesi demek. Bakın yine gelişme diye kullandım ama gelişmenin gerçek anlamı aslında çocuğun konuşma becerisi, ifade dili, hareket dili, e, beyin gelişimidir. Aslında gelişim iyi olmadan çocuğun büyümesi iyi olmaz. Fevkalade önemli. Özellikle erken çocukluk dönemindeki Ee, özel, günümüzde ebeveynler bunu çok önemsiyor. Diyorlar ki şöyle, hocam beyin gelişimini artırmak için neler yapalım, hangi oyunları oynayalım da çocuğumuzun büyümesi de iyi geçsin ya da hareket dili, okul başarısı daha iyi olsun. Ee, bunu kavrayıp geliyorlar. Nitekim e, çok güzel bir çalışma var, paylaşmak istiyorum. Aslında e, Hegeman, e, James Hegeman e, ekonomi ödülü almış, Nobel ödülü.
Hı hı.
Diyor ki e, çocuğa erken çocukluk döneminde, yani ilk beş yılda yapılan yatırım en karlı yatırım aracı.
Hmm.
Düşünebiliyor musunuz? Yani evet, ne kadar yendirirsek gelişim adına, gelişim adına ne kadar çok e, pozitif yönde iletişim olsun, hareket olsun, destek, her türlü sevgi anlamında, sağlık anlamında verdiğimiz destek biri on kazandırıyor.
Yani beyni o ilk beş yıl içinde esasında şekillendiriyorsun. O tabii fiziğe de yansıyor yani.
Düşünün, bu ödül almış.
Doğru.
Ne kadar önemli.
Anne karnından başlıyor aslında, öyle değil mi? Yani hep
Kesinlikle.
Kesinlikle.
bize ne öğrettiler? Hamile kaldığım ilk günlerde hemen böyle konuşmaya başladım, karnımı okşamaya başladım. Hemen oradan bir iletişim kurmaya başlıyorsun ebeveyn olarak. Hocam kış geldi, malum e, soğuklar kapıda falan diyemiyoruz. Okullar açıldı, kış geldi.
Ve evimizdeki ufak çocuklarımız, artık benim bir büyük oğlum var, bir de küçük oğlum var. Büyük oğlumu hiç düşünmüyorum, o kendi kendine zaten hallediyor.
Kurtarır.
Ama ufaklık başladı öksürmeye. Bugünkü konumuz sizden önceki e, doktor konuğumuzla da öksürük konuştuk ama biz büyüklerin biraz öksürüğünü konuşmuştuk. E, öksürmeye başladılar, hastalıklar başladı, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle. Aslında şu sıra bize gelen hastalarımızın, minik hastalarımızın diyeceğim, en önemli şikayetleri öksürük. Ee, ve aileleri aslında çok tedirgin eden bir durum. Peki ne zaman tedirgin olalım? Bu çok önemli. E, çünkü hemen genelde tedirgin olup öksürük, öksürüyor deyip gidip eczanelerden öksürük şurubu alabiliyorlar ailelerimiz. Bunu biz çok arzu etmiyoruz. Aslında öksürük dediğimiz şey vücudumuzun savunma mekanizması. Aslında bir koruyucu mekanizma. E, vücut e, bir takım e, mikrobik etkenleri ya da yabancı cisimlere öksürerek cevap veriyor, vücudu korumaya çalışıyor. Savunma mekanizması. Aslında bunun birazcık çalışmasını istiyoruz, biz seviyoruz. Ee, ne zaman bizim için önemli müdahale edelim? Bir çocuk e, gece boyunca öksürüyorsa, uykusunu bölecek kadar öksürmesi varsa, günlük aktivite, oyun oynarken, ders çalışırken e, sürekli öksürüyorsa, günlük aktivitesini, oyunlarını etkiliyorsa, kesinlikle, kesinlikle bozuyorsa, bunun dışında iştah çok önemli çocuklarda.
Yaşam kalitesini düşürüyorsa.
Eğer iştahını kesecek kadar bir öksürüğü varsa, uzun süre dediğimiz bir aydan fazla süren öksürüklerde muhakkak önce hekim görmesi lazım. Çünkü hekim görmeden kullanılan ilaçlar e, ya da şuruplar e, çocuğumuz için fayda yerine zararı olabilir.
Zarar verebilir. Çocuklarda yalnız şu hakikaten çok şaşırtıcı ve dikkat çekici. Mesela erişkin biri otuz dokuz ateşi gördüğü zaman aman yatak döşek yatmak zorunda olur. Hatta yaşlıysa bu ölüme bile neden olabilir. Ama çocuklar mesela otuz dokuz derece ateşi çok daha rahat atlatabiliyor. Bunun altında yatan neden nedir?
Evet. Hocam e, bir kere çocuklar nazı bilmiyorlar. <laughs>
<laughs> O da güzel bak.
Metabolizma hızları ve çok yüksek aslında. Ee, yani oyun, aktivite çok önemli. Biz hekimler için en önemli kriter şu. Mesela bize hasta geldiğinde eğer çocuk ateşli ama her yerde zıplıyor, oynuyor. Mesela otuz dokuz derece ateş söylediğiniz gibi zıplıyorsa biz hiç korkmayız. Çocukta ateş var ve sürekli düşkün hali varsa, çevreyle ilgilenmiyor, bu oyun oynamıyorsa işte orada bir sorun vardır. Ee, yoksa gerçekten yüksek ateş özellikle bebeklerde ateşli havale açısından çok önemli, düşürülmesi lazım. Yetişkinlerde biraz daha bu rahat işliyor. Çok müdahale edilmeyiz çünkü aslında enfeksiyonlarda özellikle Vücudun bir cevabı yine savunma mekanizması ama küçük çocuklarda havale riskinden dolayı belli derecelerde düşürmek istiyoruz, bebeklerde özellikle.
Çocuklarımız ateşlenince biz niye bu kadar panik oluyoruz? Kendim ateşlenince hiç panik olmuyorum. Doktora bile gitmiyorum, ölçmüyorum bile. Biraz ateşim var benim diyorum. Ama çocuklarımızın ateşi olduğu zaman e, ebeveynler hemen panik oluyor.
Evet, kesinlikle İpek'ciğim, değil mi? Hepimiz öyleyiz. Ebeveyn olarak ateş çıktı, ateşi çıktı. Bir sürü senaryo e, sıralıyoruz kendi başımıza. Herhalde en çok korktuğumuz, e, ebeveynlerin de en çok korktuğu küçük bebeklik döneminde havale. Havale riski, ateşli, eyvah ateşi çok çıkıyor, düşüremiyorum, havale geçirirse. Havale dediğimiz nöbet, ateşli nöbet. Ee, küçük bebeklerde bir hayli önemli. Yaş küçüldükçe e, ve özellikle erkek cinsiyette daha fazla risk taşıyor.
Erkek bebekler daha riskli.
Evet, ateşli havale açısından. E, o yüzden düşürmek gerekiyor. Tabii ki belli ısılarda.
Orada bir derece veya süre var mı? Hani şu derecede şu kadar devam ediyorsa düşürmek lazım gibi.
Şöyle, evet.
Evet, mesela kırkın üzeri havale riski taşıyor mu kırk derece?
Şöyle, e, önce ateş nedir? Onu e, buradan bizi dinleyen ebeveynlerimiz için paylaşalım. Koltuk altı ya da e, koltuk altından ölçülen vücut ısısı otuz yedi derecenin üzerindeyse ateş kabul ediyoruz. Eğer alından ya da timpanik, genelde ailelerimiz öyle ölçüyor.
Kulak zarından.
Evet, kulak zarından, makineden, makineden biz de çocukları çok irite etmiyor ve çok daha kolay aslında.
Makineler çıktı ya, biz oradan artık ölçüyoruz.
Biz de öyle ölçüyoruz hastanemizde. otuz yedi buçuğun üzeri ateş olarak kabul ediyoruz. Küçük bebeklerde ise otuz sekizin üzerine diyoruz ki ateş düşürücü kullanın, özellikle yaşamın ilk iki yılında. Neden? Aslında hem havale riski var, hem beyin gelişimin hızlı olduğu bir dönem. Ee, çocuğun geçirdiği bir e, ateşli hastalık, müda- zamanında müdahale edilmeyen bir ateşli hastalık ya da bir havale, beyinde aslında ciddi etkiler yapabiliyor. Bunlar kalıcı etkiler oluşabiliyor. Dolayısıyla eğer ateş düşmüyorsa, yani ateş düşürücü verdik evde, baktık otuz dokuz kırk derece e, ama ve üç günden fazla sürüyorsa ateş, muhakkak hekime gitmek lazım. Ama mesela ateş diyelim ki otuz sekiz, ateş düşürücü verdik, otuz yedi buçuğa geriledi ama düştü. Normal seyrine yakın bir değerde. dört saat sonra tekrar yükseldi. Tekrar ateş düşürücü verebiliriz. Bu şekilde iki ya da üç gün genel durumu keyfi yerinde, bıcır bıcır hareket ediyor. Tedirgin olmadan iki ya da üç gün takip edebiliriz. Çünkü şu sıra aslında viral enfeksiyonlar, influenza, bebeklerde koronavirüsü enfeksiyonu bile böyle seyrediyor.
Doğru.
Yavaş yavaş ama baktık evet ilgisiz, mutsuz, hiç düşüremiyoruz ateşi. Muhakkak hekim görmesinde fayda var o zaman.
Peki çocukların şimdi biz fizik gelişimini biraz konuştuk da ruhsal gelişimi de çok önemli. Çünkü baştan itibaren doğru eğitimi verebilirsek, doğru yaklaşımı gösterebilirsek de beyin yapıları bile daha farklı oluyor aslına bakarsanız.
Sağlıklı bir çocuk gelişimi için neler önerirsiniz anne babalara?
Evet. Şimdi aslında bu çok güzel bir soru hocam. Artık ebeveynler bu sorunun bu e, cevabı nerede diye bunun peşinden koşuyorlar.
Hı hı.
Çok da iyi yapıyorlar. Ee, sevgili İpek, gerçekten biraz önce söylemiştin ya, anne karnında başlıyor aslında gelişimle ilgili şeyler, serüven. Ee, anne karnından itibaren annenin iyi beslenmesi, gebeyken stressiz olması, e, çocuğuyla bile her şeyi konuşması, gebelikte dinlediği müzikler, tattığı her şeyi bile bebek amniyon sıvısından alıyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla gelişimin en büyük kısmı aslında anne karnında tamamlanmış oluyor. Doğumdan sonra da ben en önemli şey, çocuğunuzun gelişimini artıracak en önemli şey, ebeveynlerim geldiğinde bunu söylüyorum. En önemli oyuncağı, oyunu da sizsiniz. Dolayısıyla e, ilk doğduğu andan itibaren ne olsa anlamaz lütfen demesinler. İlk doğduğu andan itibaren sürekli konuşsunlar. Ben diyorum ki havadan, neden, ne konuşacağız hocam diyorlar. Havadan, sudan diyorum, patrondan, kayınvalideden, her şeyden konuşabilirsiniz. Hem siz rahatlarsınız hem de bebeğinizin gelişimi hızlanır. Mesela step step küçücük değinirsek yeni doğan döneminde özellikle konuşma, ellerine, ayak tabanlarına masaj. Üçüncü aydan itibaren çıkardığı sesleri taklit etme, küçük küçük. Bu yine beyin gelişimini, hareket gelişimini hızlandıracak şeyler. Tummy time dediğimiz bebek uyanıkken, özellikle vurguluyorum, uyanıkken yüzüstü pozisyonda küçük küçük yatırmak beyin derinlik hissini algılıyor, hareket gelişimi artıyor. Biraz büyüdüğünde artık altı ay yedi ayda sofraya oturtuyoruz, ellerini daha serbest bırakıyoruz, keyifle kullanmasını izliyoruz ama yine konuşuyoruz, yine konuşuyoruz. Dolayısıyla aslında hayatın ilk iki yılı beyin gelişiminin hızlı olduğu ilk dönemler konuşmak, oyuncak demedim. En önemli şey oyun.
Evet.
Sohbet.
Her türlü C oyunu bile yapılan çalışmalar gösteriyor. C oyunu bile aslında beyni en gelişimini hızlandıran bir oyun.
Beyin gelişiminde etkili değil mi? Kesinlikle.
Ben bunların, ben bunların
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Bir anne olarak şimdi özeti sen geç bence.
şimdi dinlerken ben bilmeyerek bunların söylediklerinizin hepsini yapmışım hocam. Ama çok konuşuyor çocuklarım.
<laughs>
<laughs> Susmuyorlar.
Bu aslında, bu aslında bunu söylemeden geçmeyeceğim.
Evet.
Konuşan çocuk her zaman iyidir.
Kesinlikle doğru, doğru, doğru. Peki e, anne olarak özeti senden alalım. Bu kısa konuşma sonrasında senin çıkardığın notlar neler?
Bu kısa konuşma sonrasında benim çıkardığım, her zaman diyorum, anne karnında başlayan yolculukta ona çok iyi davranalım. Önce kendimize iyi davranalım, sonra da bebeğimize çok iyi davranalım. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bugünkü bölümde öksürük ve çocuk gelişimi üzerine konuştuk. Öksürükle ilgili özellikle söylemek gereken nokta şu: öksürük aslında bir refleks hem çocuklar için hem de erişkinler için, ama ne zamanki hayat kalitenizi bozuyor, o zaman bir hekim kontrolünde öksürüğü kesmek veya gerekli tedavi almak durumunda kalabiliriz. İkincisi de özellikle şuydu, çocuk gelişiminde iletişim. Bence hocamız onun altını çizdi. Çocukla iletişimi kesmeyelim çünkü unutmayın ki aslında çocukların gelişiminde fizik gelişimi kadar beyin gelişimi ve ruhsal gelişimi de çok önemli. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Adım Adım Sağlık için biz önümüzdeki hafta yine buradayız. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.